Öncelikle ziyaretiniz bizleri son derece mutlu etti. Gerçekten çok yerinde bir ziyaret oldu. Çünkü gazetecilik sadece bilgilendirmek değil, Gaziantep'in ortak değerlerine de sahip çıkmak sorumluluğu da üzerimizde.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay ve Yönetim Kurulu, Gaziantep Kent Konseyi Başkanı Erdem Güzelbey, Başkan Yardımcısı Mehmet Berk, Kadın Meclisi Başkanı Aslı Tezel ve Genel Sekreter Emine Aybüken Yıldırım'ı ağırladı. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay da herkesin Gaziantep'in ortak paydasında buluşması gerektiğine dikkat çekerek Gaziantep için yapılacak olan her türlü projeye tam destek vereceklerini söyledi.
Hepimizin ortak paydası Gaziantep'in daha yaşanılabilir, daha adil, daha eşitlikçi bir şehir olabilmesi için mücadele ediyoruz. Gaziantep'in sorunları, sorunlarımız, çözüm önerilerine de birçok toplumun, sivil toplum örgütlerinin sesi olmaya çalışıyoruz özellikle. Bu anlamda Kent Konseyi Başkanımızın ve değerli yönetiminin burada olması bizim için çok önemli Sayın Başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Gaziantep adına katkı sağlayabileceğimiz tüm ortak projelerde birlikte yer almaktan mutluluk duyacağımızı, var olan projelerinizin ve devam eden bundan sonra da yapacağınız projelerde de Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti olarak destek vereceğimizi bilmenizi isterim. Başarılar dilerim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Kent Konseyi Başkanı Güzelbey ziyaret sırasında eğitim, sağlık, kültür, sanat, tarih ve toplumsal yönü ağır basan projelerle ilgili yapılan çalışmaları paylaştı.
Biz Gaziantep Kent Konseyi olarak tabii seçilmemiz hemen hemen bir yıla yaklaştı ama biz biraz geç geldik. O yüzden kusura bakmayın. Hem yapılanma anlamında yapılanmamızı tamamlamaktan dolayı bizim 20'ye yakın çalışma grubumuz var. 4 tane meclisimiz var. Üçü çok aktif. Kadın Meclisi Başkanımız Aslanım, Engelliler Meclisi Başkanımız Çağlayan Bey var. Gençlik Meclisi Başkanımız Dicle Hanım. Bir de Çocuk Meclisimiz var. O birazcık daha emekliyor şu an. Ama çok aktif bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. Tabii Kent Konseyi olarak şunu çok önemsedik. Yönetimi de oluştururken her kesimden burada insanlar olsun dedik. Yani hiçbir yerin arka bahçesi olmasın. Şimdi bazıları bize öyle diyor, yani büyük şehrin sonuçta siz güdümündesiniz diyor ama evet, bütçemizi orası veriyor. Biz bütçeyi Büyükşehir Belediyesi'nden alıyoruz. Ama bizim kendi mesela yönetim kurulumuza bakarsanız geçen dönem CHP meclis üyesi olanlar var. Yani Refah Partisi'nden var.
Farklı düşüncede olan birçok dernekten kişiler var. Böyle bir yapılanmaya gittik ve bunun da biz daha verimli olacağını düşünüyoruz. Bence en önemli nokta bu. Yani mesela şunu görüyoruz hem birçok şehirde, mesela bunu kendi şehrimizde de gördük. Kent konseyi bir partiye tabi olursa, başkan o partiden istifa ederse kent konseyi de kendi de istifa ediyor. O zaman bunun kent konseyilik de bir ifadesi kalmıyor. Biz buna çok dikkat ettik o yüzden kurulurken. O bakımdan herkesi kucaklamaya çalışıyoruz. En çok da dinlemek çok önemli bu işte. Çünkü dinlerseniz, karşı tarafı empati yaparsanız ancak bir şeyler üretebilirsiniz. Ama her şeyi ben bilirim derseniz bir şey üretmeniz söz konusu değil. O yüzden çalışma gruplarını çok önemsedik. Akademisyenleri çok önemsedik bu dönem. Çalışma grubu başkanlarımızın 8 tanesi üniversitede hoca. Özellikle onların olmasını istedik. Çünkü üniversite ile şehir her zaman biz bütünleşemiyor diye bir kaygımız vardı veya bir söylemimiz vardı. Biz bunu kent konseyi olaraktan bir potada birleştirelim istedik. Mesela bugün eğitim çalıştayımız var. Eğitim çalıştayımızın yerel yönetimlerin eğitime bakışı nasıl olmalı diye bugün yaklaşık 80 katılımcılı bir çalıştayımız vardı. Eğitim Çalışma Grubu Başkanımız da üniversitede Habib Özkan, Profesör Doktor. Mesela onunla mesela göç kısmında çok iyi çalışan bir çalışma grubumuz var. Yine üniversiteden Yücel hocamız, Yücel Kayadaş hocamız, profesör, o sosyolog. Mesela ben sosyologları bu bakımdan çok önemsiyorum. Yani bu şehirde veya ülkemizde sosyologlar yeterince kıymet görmüyor. Ama şehir ve toplum bilimi, yani adı üzerine kendi meslek dalları olan kısım. O bakımdan biz Yücel Hoca'yı çok önemsedik ve sosyolog olarak onun başına koyduk. Mesela muhtarlarla çok iyi bir çalışması oldu. Şu an bir kitabımız çıkacak, kitapçığımız çıkacak. Muhtarlar üzerinden mahallelerde anketlerini bitirdik. Mesela ulaşım konusunda ciddi bir şeyimiz var. Mesela bize o konuda destek olursanız biz de sizinle birlikte hareket edebiliriz. Çalışma grubumuz Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin radyosunda programa başladı mesela. Yeşil Işık diye.
Ne güzel.
Orada gerektiği zaman mesela bir otobüs şoförünü de konuk olarak alıyoruz. Hani nasıl olacak diye. Bir yolcu öğrenciyi de alarak da böyle bir program mesela başladı. Orada tabii öğrencilere de biraz destek olmak da istiyoruz. Çünkü ulaşım terörü bu ülkenin ve şehrin büyük bir problemi olmaya başladı.
Kent Konseyi Genel Sekreteri Emine Aybüken Yıldırım ise Gaziantep'te 2 yıldır madde bağımlılığı ve uyuşturucuyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıldığını ifade etti.
İki dönemdir Gaziantep Kent Konseyi'nde uyuşturucu ve uçucu madde bağımlılığı ile ilgili ciddi çalışmalar yapılmakta. Ama bu dönemde Yine bir çalışma grubu başlığı altında bu olay irdelenmekte. O da pozitif bir bakış açısıyla Sayın Başkanımızın da belirttiği gibi kent huzuru başlığı altında çalışma grubumuzdaki arkadaşlarımız özveriyle çalışmalarına devam etmekte. Burada şunu ifade etmeye çalışmalıyım. Bu olay, bu uyuşturucu uçucu madde bağımlılığı olarak ele aldığımız olay multidisipliner bir çalışmayı içeriyor. Bu da bir yönüyle işin İçişleri Bakanlığı ve Emniyet ayağı varken bir yönüyle Adalet Bakanlığı ve Yargı ayağının, bir yönüyle yine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin ve diğer bir yönüyle de Sağlık Bakanlığı'na bağlı İl Sağlık Müdürlüğü'nün ortaklaşa çalışmasıyla ancak ve ancak bununla ilgili olarak bu bataklığın az önce abimizin de ifade ettiği gibi sivrisinekleri orada öldürmek değil, bataklığı kurutmak ana hedefimiz. Çünkü Gaziantep, Gazişehir bizler için, Gaziantep Kent Konseyi'nin her bir birey için, gönüllü çalışan her bir birey için çok çok önem arz etmekte ve bu memleket için neler yapabilirizin çözümünü araştırmaya çalışmaktayız.